Merhaba. Bugün iki tane önemli hareketli ortalamadan bahsedeceğim size. Bir tanesi benim sıklıkla kullandığım DEMA, Double Exponential Moving Average ya da çift üssel hareketli ortalama. Tamam. İkincisi ise Kaufman Adaptive Moving Average, KAMA ya da Kaufman adapte olabilir hareketli ortalama diye çevirebiliriz. O da KAMA. İkisinden bahsedeceğim. İkisi de oldukça etkili bulduğum hareketli ortalamalar. Ee, DEMA, E M A'nın bir türevi, yani eksponansiyel, üssel hareketli ortalamanın bir türevi. KAMA ise daha karmaşık bir formülle elde edilmiş, yine hareketli ortalamalarından elde edilmiş bir türev hareketli ortalama. İkisinin de özelliği diğer hareketli ortalamalara göre daha etkili çalışıyor. Ben şimdi size bunu anlatmaya çalışacağım. Önce yani örnek olarak yine Bitcoin'i seçtim. Galiba izleyicilerin çoğu e, kriptoları takip ediyorlar. Dilerseniz aynı şekilde e, BIST endeksinde de aynı şekilde çalışıyor. Sadece kriptolara özgün bir hareketli ortalama değil, e, e, hareketli ortalamalar değil. Her ikisinde de gayet etkili çalışıyor ama ben hani BIST şey Bitcoin üzerinde örneği açtım. E, dilerseniz siz aynı testleri BIST üzerinde yapabilirsiniz. Önce size Kaufman hareketli ortalamadan bahsedeyim. KAMA'dan bahsedeyim. Şöyle buluyoruz. İndikatörler sekmesine geliyoruz. KAMA yazıyoruz. Direkt işte Kaufman Moving Average. Benim favorilerimde zaten. Birkaç tane daha Kaufman var olabilir, çıkacaktır. Bu Harry Potter'ın olanı seçiyoruz. Bastığımız anda buna işte mavi şeklinde e, hareketli ortalamayı çıkardı, biz çizdi. Bu, bu arada şeydi, çok klasiktir ama onu da anlatayım size. Nereden çıktı bu Kaufman hareketli ortalama? Perry Kaufman adlı birinin bin dokuz yüz doksan sekiz yılında geliştirmiş olduğu bir hareketli ortalama e, türevi. Oldukça etkili. En önemli özelliği gürültüyü filtreliyor. Yani çok fazla e, harekete duyarlı değil. Hani diğer hareketli ortalamalarda en sık e, karşımıza çıkan, hani hareketli ortalama aslında fiyatın filit, fiyatın gürültüsünü almak için e, kullanılan bir şey ama hani yine de çok seri hareketlerde hareketli ortalama da çok dalgalanmaya başlıyor. Bu defa çok sık sinyal üretiyor. Özellikle yakın vadelerde, günlük grafiklerde, haftalıklarda pek olmuyor belki, aylıklarda belki olmaya daha az oluyor ama özellikle yakın periyotlarda çok sık sinyal üretiyor. Bu defa bizi yanıltabiliyor. Çok işlem yapmamıza neden olabiliyor. E, o yüzden Kaufman bu e, kısa küçük hareketleri yok sayarak E, trendi bozmadan, bizim pozisyonumuzu bozmadan sürdürebiliyor. Büyük hareketlerde ise trende yapışık, fiyata yapışık hareket ediyor. O da çok güzel. Dolayısıyla erken sinyal üretiyor bir taraftan da. Bu açıdan güzel. Tek başına bile Kaufman bize al-sat sinyali üretebilir. Ha, trendle Kaufman'ı takip etsek bu bile bize yeter. Örneğin iki bin on altıdaki bakın ne kadar güzel yirmi bir periyotluk Kaufman bu. İlginçtir. Günlükte de yirmi bir periyot gayet iyi çalışıyor. yirmi bir periyot. Diğer, e, hareketli ortalamadan farklı. Kaufman hakikaten yirmi birde gayet başarılı çalışıyor. Biliyorsunuz diğer hareketli ortalamaları kullandığımız periyoda ve enstrümana göre bir takım ayarlamalar yapabiliyorduk. Ama burada yirmi bir periyot iyi çalışıyor. Bakınız ne kadar güzel bir, e, destek olarak çalışmış. Kurallarımız şu. İki tane siyah mum arda arda yakarsa pozisyon azaltıyoruz. İki tane beyaz mum arda arda yakarsa da pozisyon arttırıyoruz. Veya uzun siyah mum da pozisyon azaltıyoruz. Uzun beyaz mumda pozisyon arttırıyoruz. Kuralımız bu. Yani trade kuralımız bu. Bunu bir kere cebimize koyalım. Nereden aklıma geldi? Çünkü şurada pozisyon kapatmıyoruz. Bir siyah mum var, hemen arkadan, e, beyaz mumla pozisyonu kapattırmış. Bakın harika. Şurada al sinyali üretmiş ve hiç sat vermemiş. Satı ne kadar erken vermiş görüyor musunuz burada? Çok başarılı. Yani E M A ile bunu bir kıyaslayalım bakın. E M A kaçla kıyaslayalım? İşte diyelim ki E M A'da E M A biraz daha geç buna göre. E M A'yı da e, yirmi bir yapalım onu da. Kırmızı yapalım. Fark etsin. Şöyle yapalım. Bakın. E M A'ya bakar mısınız? Ne kadar geç tepki veriyor. Hani, e, destek olarak fena çalışmamış. KAMA gibi iyi çalışmış. Hatta Kama'dan bile iyi çalışmış yirmi bir belki. Ama sat sinyali geç üretmiş. Al sinyalini yine KAMA gibi fena vermemiş. Ama sat sinyalini yine geç üretmiş. Burada birlikte al sinyali üretmişler. Sat sinyalini, e, geç üretmiş gibi, e, bazı eksiklikler olabilir. Yani açıkçası hareketli ortalamaların en güzellerinden bir tanesi olan E M A bile, e, çok büyük hareketlerde uzaklaşabiliyor. Fiyattan kopabiliyor. Ama bakın şey KAMA öyle değil. Fiyata yapışmış olarak gidiyor. Kapatalım tekrar. E M A bu şekilde. Bir de hadi bunu da kapatayım ya da açık kalsın. Şöyle kapatayım. Buraya bir de DEMA koyalım. DEMA neymiş? DEMA da bizim double E M A'mız. Çift E M A. DEMA diye yazınca çıkıyor. Bu da dediğim gibi E M A'nın belli bir işlemden geçirilerek, e, daha etkili hale gelmiş. E M A'nın bir türevi, yani üstsel hareketli ortalamanın bir türevi. Formülünü söyleyip yine kafanızı karıştırmak istemiyorum. Çünkü formül lazım değil bize. Her yerde karşımıza çıkıyor. Bunu da ne yapalım? Kırmızı yapalım. İkisini Sadece Dema'yı bir inceleyelim bakalım. Dema'yı da yalnız Dema'da burada e, elli ile çalıştıralım Dema'yı. Ya elli ya altmış fena çalışmıyor. Hangisi iyi çalışıyorsa onu kullanabilirsiniz. Haftalıkta ben ellinin iyi çalıştığını biliyorum. Şeyde e, Bitcoin'de yanlış hatırlamıyorsam B I S T'te altmış daha iyi çalışıyor. altmış haftalık daha iyi çalışıyor. Haftalıkta bakın bu da gayet güzel çalışıyor. Tıpkı Kaufman gibi harika bir şekilde çalışıyor bu da. Neredeyse müthiş bir destek olarak aynı yere bak. iki bin on altıya bakıyorum. Destek, sat sinyali burada. Biraz daha geç vermiş sat sinyali Kama'ya göre. Ee, yine al sinyal üretilmiş. Yatay periyotlara sık sinyal. Bu her zaman başımıza gelen bir şeydir. Yatay periyotta sık sinyal üretilir. İşte yine sat vesaire. Şu an al sinyali bakın. DEMA al sinyali Bitcoin'de on sekiz binde üretmiş arkadaşlar. Bakın on sekiz bin, on yedi bin sekiz yüz seksen sekizde üretmiş. Ee, devam edersek hiçbir şekilde sat sinyali üretmemiş. Çok güzel destek olarak çalışmış. Ve şu an hani al konumunda devam ediyor. Kırmızı bizim için önemli bir destek diyebiliriz, e, Bitcoin için DEMA haftalığında. Dolayısıyla e, Dema'da gayet güzel çalışan, yine tek başına al sat sinyali olarak kullanılabilecek bir e, indikatör diyebiliriz. Tabii ki tek başına değil, beraberinde e, desteklerimiz olacak, destek çizgilerimiz olacak. Onlardan faydalanacağız. Aynı zamanda aşağıda R S I'ye bakacağız, uyumsuzluklar var mı diye, ama yani yukarıda kullanacağımız, bize teyit amaçlı da işimize yarayan, fikir veren, piyasanın yönünü görürken, trendi takip ederken bize çok yardımcı olacak bir indikatör tek başına. Dema'da, Kaufman'da. Hadi gelin ikisini birlikte, bir de ikisi birlikte nasıl işe yarıyormuş bir sinerji yaratalım. İkisini birlikte açalım ve ikisinin birbiriyle olan ilişkisiyle bir e, satış stratejisi ya da alış stratejisi ya da trading stratejisi kuralım birlikte. Kuralımızı hatırlayalım. Neydi? İki tane siyah mum ard arda yanarsa pozisyon azaltıyoruz, azsa kapatıyoruz. İki tane beyaz mum ard arda yukarıda kapanırsa, yani desteğin, direncin üstünde kapatırsa bu bizim için bir al sinyali olarak değerlendiriyoruz. Bununla birlikte uzun bir kararlı bir beyaz mum da bizim için bir sat sinyali olabilir. Yine aynı şekilde uzun bir beyaz mum da bizim için al sinyali olabilir. Ancak iki tane kapanışı daha çok tercih ediyoruz. Hangi periyotta olursa olsun, bu haftalık periyot. Peki buradaki stratejimiz şu şekilde olsun. Nereye gidelim? Şu pandemiyi de içine alan bir yere gidelim. Değil mi? Pandemideki krizi çok uzun olmasın ki video da uzamasın. Pandemi içine alan yer, pandemi şurada. Biraz şöyle geri gidelim. Pandemiyi de içine alan bir yer neresi olsun? Pandemi şurada alıyoruz. iki bin on dokuz. Şuraya bir yere gidelim. Şuradaki trade'i de kaçırmış olalım hadi. Zor bir yerden başlayalım. Nereden başlayalım? Şurada orta bir yerden başlayalım. Hadi bakalım, replay'imize bastık. Şuraya çaktık. Şimdi neredeyiz? Günlerden neredeyiz? Hemen ona bakalım. Günlerden neredeyiz?
yirmi Ağustos iki bin on sekizdeyiz arkadaşlar. Önümüzdeki durumda bu. Kaufman'ı açtık, Kama'yı açtık ve DEMA elliyi açtık, gidiyoruz önümüzde. Hangi pozisyondayız? Almama pozisyondayız. Yani çünkü ikisinin de altında. Üste çıkarsa almayı deneyeceğiz. İkisinin de altında, elimizde, paramız cebimizde bekliyoruz. Yani gelecekten bir bilgimiz yok. Hani işlem olduktan sonra kolay falan deniyor ya, değil. Şu an bilmiyoruz ne olduğunu. Sadece bu ikisinden ve zaman zaman da trend çizgilerimizi çizerek trading stratejimizi oluşturacağız. Elbette belki birkaç tane zararlı işlem yapabiliriz. Elbette birkaç tane hatalı işlemimiz de olabilir. Ancak genel olarak kriptolardaki kaybedenlerin sayısı çok yüksek, değil mi? Onu düşündüğünüzde oldukça başarılı bir strateji uygulayacağımızı birazdan siz de göreceksiniz. Hemen oynatmaya başlayalım. Biraz yavaş mı oynatalım? Birazcık yavaş oynatalım başta. Şu an hiçbir şekilde al veya sat demiyor. Biz bekliyoruz. Kırmızının üstüne çıkacak, iki tane beyaz mum kapatacak. Onu bekliyoruz arkadaşlar. Çok mu yavaşladık? Bir tık daha hızlandıralım mı? Hızlandıralım bir tık daha. Hiçbir şey yok şu ana kadar. Bu şekilde gidiyoruz. Bir e, destek çizebiliriz belki şuraya. Şöyle direnç çizebiliriz. Şöyle bir direnç çizelim. Şurada sanki bir direnç var gibi. Şöyle. Bakın şöyle. Şunu yok saydım. Benim beni tanıyanlar daha iyi anlayacaktır. Yani benim önceki videolarımı izleyenler, hatta izlemedilerse muhakkak izlesinler. E, e, trend, destek ve direnç nasıl çizilir videolarımı. Böyle sabit bir yerden yok kuyruklardan geçilir falan, böyle bir katı kuralları yoktur trend ve destek çizmenin. Hatalardan bir tanesi aslında odur. Trend bize yönelimdir, eğilimi gösteren çizgidir. Buradaki eğilim de bu şekilde. Tamam, şu değil. Eğer şuradan çizerseniz, yeri geldikçe yine vuruyorum hep. Şöyle bir şey çizersiniz, saçma sapan bir şey olur. Hani tamam mı? Şöyle bir direnç çizersen, ah direnci kır derseniz kalırsınız. Dolayısıyla o iyice bir trendin oluşması lazım. İşte trend şu anda işte bizim de acelemiz yoktu. Trend oluştu. Zaten bir al sinyali de yok. Boş dururken trendi çizdik. Kabaca şu benim için fena değil bu trend. Yeşil mi yapalım bunu? Göze daha mı çok batacak? Hı, yeşil yaptık. Oynamaya devam edelim. Bakalım bu da trend olarak çizdik. Hiçbir şey yapmıyoruz şu anda. Evet, sen kırmızı yaktı. Bak kırmızı. Hop. Bir dakika. Şimdi bir tane beyaz uzun mum yaptı. İkinci siyah. Eğer bu da beyaz olsaydı al diyecektim. Hatta birkaç tane alabilirim. Çünkü ikisinin de üstüne çıkacak. Bak. Hem mavinin hem kırmızının üstüne çıkacak. Hem de yeşilin üstüne. Eğer tekrar burada bir beyaz yakarsa ve şuralara giderse yani birkaç tane hızlı bir şekilde pozisyonlarımı tamamlayabilirim. Kuralım çünkü benim pa- parçalı işlem yapmaktı. Kırmızı ve maviyi kullanarak. Kırmızı ve mavinin üstüne çıkarıp parça parça, altına inerse parça parça. Mavinin altına parça, kırmızının altına parça sat gibi düşün. Tamam. Şimdi ikisi de bir araya geldiği için bütün parçaları bir arada alabilirim.
Nasıl alırım? Tekrar bu beyaza dönerse veya yeni bir mum yakarsa. Şu an kararsızım. Belki bir tane alabilirim, bilemiyorum. Devam ettik. Evet. Mum kapandı ve evet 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 aldım. Yani şurada aldım. Şu mum kapandı beyaz. Şurada aldım. beş bin iki yüz kırk altıdan bolca aldım. O bir hafta her gün biraz biraz alarak şurada aldım. beş bin iki yüz ellilerde falan. Devam edelim. Artık buradaki direnci de geçtiğimizi düşünüyorum. Hatta yeni bir direnç daha var şurada. Şunu da çizelim bakın. Şöyle bir yer var. Burada bir sürü dirençler çizebiliriz. Şurada da çizebiliriz falan. Bunların üstüne çıkarsa gayet rahatım artık diyorum. Şimdi şu kalabalığı silelim. Artık bu görevini tamamladı. Bu da görevini tamamladı diyelim. Şimdi ben neyi takip ediyorum? Tekrar bunu. Bakın ne kadar yakın takip ediyor bunu. Şey, KAMA. KAMA direkt trendi takip ediyor. Şey, fiyatı takip ediyor. Arkadaşlar kural ne? Kama'nın altına inerse, mavinin altına inerse, yine çift siyah mum kapanırsa, yani beni ikna ederse altında olduğuna bir miktar satıyorum. Kırmızının da altına inerse kalanları satıyorum. Kuralımız bu. Satış yaparken. Alırken de tersi. Oynatmaya devam edelim. Hop, satmadım. Bakın iner gibi oldu. Satmadım hala. Devam ediyoruz. Satmadım hala. Satmadım hala. Nerede aldım? Şurada almıştım. beş bin şuralarda. Evet, beş bin iki yüzlerde almıştım. Satmadım hala. Satmadım hala. Bakın kapatamıyor tam olarak. Satmadım. Evet. Şurada net bir düşüş oldu. Şurada altına girdi. Arka arkaya. İkinci mumu beklemedim. Uzun bir siyah mum olduğu için, kararlı bir mum olduğu için muhtemelen bir ve ikisini de şu civarda sattığımı düşünüyorum. Ne kadar kar ettik? Buradan hemen bakalım. Şurada almıştık. Şu civarda aşağı yukarı şuralarda satmış olsak, hani şöyle yapalım bakın daha iyi görün. Hani yüzde yetmişe yakın bir kar var. Üstten görüyorsunuz değil mi şurada? Ha. yüzde yetmiş civarında bir kar var. Aşağı yukarı yüzde yetmişlerle bir karla pozisyonu kapattım. Yeni pozisyon ne zaman açacağım? Kırmızının üstüne çıkarsa açacağım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kırmızının üzerine net bir çıkış olmadı. Düşüş devam ediyor. Kırmızı üzeri çıkarsa alacağım. Net bir çıkış olmadı. Bu arada bir destek oluştu ama zaten ben satmıştım. Şöyle bir destek oluştu ama zaten satmıştım. Pozisyon yok bende elimde. Mavinin ve kırmızının üstüne çıkarsa alabilirim. Evet, kırmızı çık, bir tane aldım. Bir tane aldım. İkinciyi alırım beyaz yakarsa, almadım ama bir tane de sattım. Şimdi bir tane aldım, bir tane de sat. Aldım şurada bir tane sattım şurada. Muhtemelen başa baş, belki de zarar, bilmiyorum. Şuralarda hemen sattım. Yani bu işlem yok kabul edin. Çünkü ikisini birden altına indi. Bir uzun, bir, bir diğer siyahı da yaktı. İkisini de altına indi. Hatta bakalım şuradaki desteğe de eğer çizersek burada tam destekte. Aynı zamanda ama ben sattım. Tam destekteyiz ama sattık. Devam edelim. Hoppa, ne oldu? Ha evet, burası pandemi. dokuz Mart. Bakın pandemide ya malsız girdim elimde. Hiçbir şey yokken girdim.
Neyin, kimin sayesinde? Kamaların ve Dema'nın sayesinde. Ve aynı zamanda desteği iyi takip ederek. Yani desteğe kalmadan biz şurada sattık ama sekiz bin yedi yüzlerde sattık. Şimdi şunu sildikten sonra oynamaya devam. Yeni ne zaman alacağız? Bakalım, hiç ilgilenmiyoruz. Şu anda bakıyoruz. Kırmızıyı yukarı geçmesi. Evet, kırmızı yukarı geçti. Bir dakika, hemen kırmızı yukarı geçti. Uzun bir mum. Zaten bir sürü mum geldi arkada. Hemen izliyorum şimdi. Bir sürü mum var arkada. Şu e, güzel bir fitil. Kararlılık var ama emin değiliz. Şimdi en azından bir tane aldım da iki üç tane aldım, ona bakacağım. Yani tamamladık mı? Şurada bir direnç oluştu. Şimdi şurada da bir direnç gördüm. Tamam. Şimdi muhtemelen en az bir tane aldım. Belki bir tane daha aldım şurada ama şuraya geçerse artık full mallanacağım. Bakalım geçecek mi? Geçemedi. Çok güzel bir direnç olarak çalışıyor. Bakın, görüyor musunuz? Evet, geçemedi. Geçemedi. Harika bir direnç. Üstelik kırmızı maviyle geçti. Çok bir ilişki kurmadım şimdilik onunla ama müthiş bir direnç orası. Evet, geçti. Full maldayım arkadaşlar. Neresi burası? Aşağı şuralarda şu ortalamayla. Hani bir tane burada, bir tane burada, hadi full de burada aldım. Ortalamam dokuz bin yüzler ya da sekiz bin, dokuz bin civarında full maldayız. Şimdi şu görevini bitir diyelim. Hani reteste falan gelmesini bekliyorum. Bilmiyorum. Görevini bitir. Devam edelim. Kural ne? E, mavinin altına düşerse hop, bir dakika. Mavinin altında çift kapanış olursa kapatırım pozisyonumu. Kapatırım pozisyonu. Bir de şurada desteğimiz bir dursun bakalım bizim. Şuraya da desteğimizi çizelim bakalım ne olacak. Şöyle bir destek var burada arkadaşlar bence. Şöyle çok güvenilir mi? Şimdilik değil. Şimdilik değil. Çok güvenilir değil. Şunlar var. Şurayı yok sayıyorum. Bakın eğer <laughs> dediğim gibi desteğe şöyle çizseniz saçmalamış olurdunuz. Çünkü yok öyle bir şey. Pin şu kuyruklardan geçecek diye bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şart yok. Trendin yönünü bulmanız önemli olan. Aşağı yukarı şöyle bir şey bakın. Şöyle bir yükseliş var burada. Şu olmasaydı yani şöyle bir yükseliş olacaktı. Şu olmasaydı. Devam edelim. Altına inerse eğer pozisyonlarımı hızlı bir şekilde kapatırım. Yani bak zaten ikisi öpüşmüşler. Altına inerse full maldaydım ya, hepsini hızlı bir şekilde yavaş yavaş tık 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 kapatırım. Yani şuralarda kapatırım. Uzun mumlar, iki tane siyah mum vesaire. Baktık inmedi, inmedi. Hiç kapatmadım. Hiçbir şey yapmadım. Devam ediyorum. Hiçbir şey yapmadan devam ediyorum. Hiçbir şey yapmadan devam ediyorum. Geçmiş olsun. Hiçbir şey yapmadan devam ediyorum. Devam ediyorum. Hiçbir şey yapmadım. Görün nasıl çalıştı görüyor musunuz KAMA? Ne kadar güzel çalıştı değil mi ikisi de? Hiçbir şey yapmadan devam ettim. Peki. Yine biz kırmızı, maviyi takip ediyoruz. Mavi, ooo, müthiş bir kazanç elde ettik. Yani biz yine mavinin altında satmayı düşüneceğiz. Unutmayın.
Şöyle devam ediyoruz. Mavinin altına gelebilir her an. Evet, şurada bir duralım. Bir trendi revize edelim. Şöyle bir şey yapabilir miyim burada diye bakıyorum. Yok, bir şey yapamayız. Bir tanesi burada. Ha, bir taraftan oynuyormuş bu. Bir dakika, mavinin altına inebilir. Her an ben e, trendlerimi çizmem lazım. Şimdi şurada bir tehlike oluştu. Mavi kıvrılmaya başladı. Full maldayım. Müthiş para kazandık. dokuz binlerde aldık. elli iki binlere falan geldi. Dur bakayım ne kadar kazanmışız. Şuralarda aldık diyelim ki. Hani şu an itibariyle zaten e, dört kat, yüzde dört yüz kârdayız. Nerede bir milyon olacak, elli milyon olacak, nereye kadar gider bilmiyorum hocam, ben hep var ya. Hedef neresi? Hedef yüz bin, hatırlıyor musunuz o dönemde? Hedef yüz bin, hedef bir milyon. Bilmiyoruz biz, hedef medefle ilgilenmiyoruz arkadaşlar. Sadece maviyi kırarsa mal taşımıyoruz, şey azaltıyoruz, kırmızıyı kırarsa taşımıyoruz. Bu kadar basit. Hatta arada bir de trendimizi çiziyoruz. Hadi şunları kapatıp trendimi çizelim. Bir görelim trend neredeymiş, kapatalım. Hani bizim klasik trendimiz var ya, bakalım. Bir tanesi şurada bir şey çizdik ama bir de şurada şöyle bir şey var. Hani trendi sıklıkla revize ediyorduk ya. İşte şurada bir trend var. Arkadaşlar bu trend kırılmış. Bu trend kırılmış. Şey, bu destek kırılmış buradaki. Yani trend değişmek üzere. Dolayısıyla hemen şurada indikatörlerimi açtım. Açtım. Maviyi kırmış. Ben burada satarım. Kapanmasını ikinci mum beklem. Zaten iki tane siyah üst üste yanmış. Mavinin altında yanmamış belki ama hani maviyi aşağıya geçmiş. Zaten burada trend aşağı doğru kırılmış. Burada riskimi azaltırım. Zaten iyi de kazandım. Muhtemelen R S I'ye bakmayacağım. Kafa karışma. R S I'ye baksam uyumsuzluk da var orada muhtemelen. Tepede bir uyumsuzluk var. Siz bakın, olur mu? Neyse, uzatmamak için videoyu hemen dönelim tekrar buraya. Ee, şunu kapatalım. Bu artık işi bitirdi. Pozisyonumun yarısına yakını boşalttım. Değer tekrar düşerse, tekrar düşerse komple boşaltacağım. Çıkarsa geri alacağım. Evet, çıkmadı. Geri almadım. Şuraya bir direnç koydum. Şuraya bir direnç koydum. Önemli bu. Buraya bir direnç koydum. Şimdi komple çıktım. Ne kadar kazandık? Şuralarda çıktık. kırk yedi bin, elli bin neyse artık şu boş elli bin ortalamada çıktık. Aşağı yukarı şurada başladık. elli bir elli ikiden başladık. elli bin orta komple çıktım. Yeni alacağım yeri bekliyorum. Çıktım. Bitti. Kapat. Şunları kaldırdım. Yeni alacağım yer bize kırmızı ile yeşil yol gösterecekler. Hiç ilgilenmiyorum yine piyasayla. Yani efendim dip nereye düşecek? beş bine, üç bine düşer. Bekliyoruz. Buralar daha dip değil. Hani var ya öyle. Onları dinlemiyoruz. Top durduk. Şimdi bir miktar alabilirim. Bir tane aldım. Evet. Bir tane aldım. Neresi burası? kırk altı binde aldım. Mavinin de üstüne çıkarsa yine alırım. Kararlı çıkarsa kararlı çıkamadı. Sattım bir taneydi. Zarar ettim. Tekrar aldım bir tane. İkinciyi aldım. Full aldım. Yani full'e çıktım. Hatta şunu da geçerse yukarı full döndüm arkadaşlar. Full bala tekrar döndüm. Nereden? elli bir bin civarında aşağı yukarı şuralarda parçalı alarak şuralarda elli bir yok elli iki elli üç bin civarında takriben. Lütfen detaya girip ay hocam oraya elli iki bin olmazsa onu alamazsınız demeyin. Hani ne yapmaya çalıştığımı anlayın. Aşağı yukarı şurada da son kısmı alarak altmış binlerde son kısmı alarak full mala girdim. Bekliyoruz ne olacağını. Evet, full mal değil mi ama sıkıntı oluşuyor. Evet. İki tane siyah mum var. Can sıkıcı. Bir.
Sonra şuradaki desteğimizi çizelim. Şurada bir destek var. Kabaca şöyle bir destek var. Evet, kabaca şu destek var. Şimdi şunun altında zaten iki tane siyah mum var. Mal taşımam ben. elli bir bin, elli iki bin. Stop loss'larımı şuraya koydum. Günlük kapanışlara vesaire baktık. Stoplar çalıştı ve gitti. Şimdi burada kap bitti arkadaşlar artık. Burada ben kapattım. Zarar ettik tabii ki. Ortalama ne aldık? elli beş binden aldık. Ee, elli bir bin, yüzde on falan zarar ettik. Çok da önemli değil. Burada yüzde dört yüz kazandık. Hiç önemli değil. Komple çıktık. Çıkabildik mi? Daha önce çıkanlar var mı? Ben Twitter'da paylaştım. otuz yedi bin lira geldiğinde dahi arkadaşlar dedik ki kimse yok buradan dönecek, işte öyle olacak falan deniyordu. Öyle değil arkadaşlar. Gördük mü? Sadece mavi ve kırmızıyı takip ediyoruz. Arada bir trendlerimizden, desteklerimizden yardım alıyoruz. Düştük aşağı, tekrar alacak mıyız? Tekrar yine maviye bakacağız. Mavinin üstüne çıkarsa alacağız arkadaşlar. Çıkmazsa almayacağız. Devam ediyoruz. Evet, düşüş derinleşiyor. Biz malda değildik zaten. Artık geçmiş olsun. Şunun da bir anlamı kalmadı. Şunu da bir kaldırayım ben. Şimdi tekrar mavinin üstüne çıkmasını bekleyeceğiz. Bakalım ne zaman çıkacak. Bu arada şurada bir destek oluşur gibi oluştu. Direnç oluşur gibi oluştu. Onu çizeyim. İkinci tepeyi yaptığı için burada bir direnç oluşur gibi bir şey var. Bir çizeyim, şimdilik bulunsun. Düşmeye devam ediyor. Diyorlar ki burada ha burası dip, burası dip, işte burası dip. E işte şimdi dip dip buralardan alan hiç almaya, dip dip aramaya kalkmıyoruz. Öyle kumar. Bunun sonu yok çünkü. Onun da başka yöntemlerini diğer videolarımda anlatmıştım zaten değerli arkadaşlarım. Hani hatırlayın, Shizaru'da dip göstergelerini anlatmıştım. Tabii ki sadece bununla iş yapmıyoruz. Akşamleyin bakıyoruz acaba burası dip mi diye. Shizaru'muz var. E, Corel Trend'le ilgili geç bir önce çektiğim videolar var. Buraların dipleri zaten tahmin ediyoruz. Bize birçok şey diple ilgili sinyaller üretebiliyor. Bunu paylaştım ben sizinle. Lütfen o videolarımı da izleyin. Ama sadece buna bakarak şimdilik yorum yapıyorum. Kafayı karıştırıp seksen tane grafik açıp kafanızı karıştırmak istemiyorum. Tamam. Şimdi biz sadece burada mavi ve kırmızıya odaklanmışız. Arada bir kendi trendimiz için son derece rahatız, son derece basit bir iş yapıyoruz. Karmaşık havalı grafikler çizerek böyle e, ne bileyim karizma kasmaya da gerek yok. Basit. Zaten bu kanalın özelliği neydi? Kolay teknik analiz. Teknik analiz çok karmaşık ve çetrefilli bir iş gibi görünse biz bunu kolaylaştırmaya çalışıp kolay, basit, anlaşılır, anlaşılır bir şekilde size sunmaya çalışıyorum. Bütün amaç bu zaten. Peki oynatmaya devam edelim. Devam ediyoruz. Hiçbir sinyal yok. Mavi geçene kadar umudumuz yok. Bir de yeşil var burada bakın. Burayı direnç gibi çizdim ben. Bekliyoruz. Buralar dip olabilir. Dip, dip şeyine bakar. Çizer de buralar dip diyecek belki ama biz şimdi Şizar'ımız hariç sonra akşam bakıyorduk aslında ama biz sadece şu ikisini çalışıyoruz şimdi. Kırmızı ve mavi. Çatır çatır buraları dip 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 yeni çatır çatır iniyor. Evet. Evet. Mavi bakalım geçecek mi?
Giderek bakın şu arası çok yaklaştı. Şu giderek şöyle dönmeye başladı zaten. Ve kırmızıyı geçti. Uzun bir mumla arkadaşlar. Ben burada bir tane alış denemesi yaparım. İkinci alış denememi nerede yaparım? Bakın stratejimi anlatıyorum size. İkinci alış denememi şurada yaparım. İkinci ya da üçüncü neyse artık. Parça parça alıyorum. Korkuyorum çünkü geri düşerse de paramız kıymetli. Kumar oynamıyoruz. Oynayamayız. İşte şuradaki şuralar, şunun üstünde falan artık ben full mal dolurum büyük ihtimalle. Şunun üstüne giderse yirmi dört bin, yirmi beş binler buraların üstünde. Artık orada korkutur, retest yapar falan filan beni ilgilendirmez ama şurası en bir önceki tepe burası ve burayı ilk defa geçmiş olacak. Bunun üstüne giderse. Şimdi bende ne kadar var? Mesela beş parça alacaksam parça parça bir tane burada aldım, bir tane burada aldım. Artık çünkü iki tane mavi de geçti. Hepsini alırdım belki ama korktum. Çünkü dipte miyiz değil miyiz? O yüzden şu, şu direnci de geçsin bekliyorum. Daha önce ne yapıyorduk? İkişer parça alıveriyorduk değil mi? Ama şimdi emin değilim. Tereddüt ediyorum. Aslında tereddüt etmiyoruz. Shizaro'dan görüyoruz onun dip olduğunu ama Shizaro'ya bakmadığımızı varsayalım. Şimdi burada bir aldım, ikinci aldım. Şunları da geçerse artık full mala geleceğim. Full alacağım. Devam edelim, ne olacak bakalım. Deniyor. Deniyor. Olmadı. Deniyor. Olmadı. Harika bir, harika bir. Oo, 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 bir dakika. Şimdi geri geldi. Burada satacak mıyız? Aldık. İki tane aldık ki beş, beş lira paramız var. İki tanesiyle aldık. Onu satacak mıyız? Bakalım satacak mıyız? Kırmızı, siyahın, e, mavinin altında kapanırsa satarız. Satmadık, geri gitti. Artık hop ne yaptık? Bakın uzun bir mum, net bir mum var burada. Bu net bir kırma, breakout'tur arkadaşlar. Bu net bir kırmadır bu. Artık burada ben full maldayım. Yani nereye ortalamamız ne bizim? Aşağı yukarı bir burada aldık, bir burada aldık, iki üç burada aldık falan. Ortalamamız şuralar. Ya yani yirmi bin civarında falan aldık. Shizaro'dan <laughs> faydalanıp dip burasıdır diye almadık, on beş on altılardan varsayalım. Şuradan almadık diye varsayalım. Bak şuradan da alabilirdik. Tamam, yirmi binden aldık varsayalım. Şimdi arkadaşlarım şunu siliyorum artık. Bunlar görevini tamamladı. Şimdi artık ne var bizim? Desteğimiz mavi. İlk desteğimiz mavi. yirmi bin ortalamayla aldık gidiyoruz. İlk desteğimiz mavi. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Nereye kadar gideceğiz bakalım. İlk desteğimiz mavi, ikinci desteğimiz kırmızı. Mavi aşağı kırarsa, iki tane siyah yaparsa bir tane hop yapmadı. Bir tanesi full malın bir tanesini kapatabilir. Duruma göre yaklaşmaya başladılar birbirlerine. Bakalım ne olacak. Kırmadı. Duralım şurada. Maviyi kırdı. Bir tanesini satabilirim. Ama kırmızı çok iyi destek olarak çalışıyor. Satmayabilirim. Çünkü ikinci mumu yakamadı bakın. Bir maviyi kırdı aşağı ama ikinci mum çok tereddütlü. Eğer şuradan aşağı uzun bir mum yakarsa ikişer hızlı satarım. Bir tane ya sattım. Muhtemelen satmadım. Şurada müthiş bir destek var çünkü. Buraya aşağı kırarsa birer birer satmam. İkişer ikişer satarım bu defa portföyü. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Süper. Devam edelim. Beyaz kurtarıyor. Evet, kurtardı bölgeyi. Şuradan da görüyoruz bunu. Hemen şuraya bir destek çizelim. Bir tane desteğimiz şurası. Bakın şöyle çizdik desteğimizi. Aynı zamanda biliyorsunuz mavi ile kırmızı bizim desteğimiz. Oynatmaya devam edelim.
Evet. Şizar hemen kendini, Şizar diyorum <laughs> pardon. E, KAMA hemen kendini adapte ediyor. Adaptif çünkü hemen böyle fiyatı yak. Ah, bitti. Günümüze geldik. Sevgili arkadaşlar, buraya kadar eğitim. otuz dakikada bitirdik. Harika. Bugün geldiğimiz konum ne? Bir, mavinin altına düşerse iki tane kapanış olursa bir miktar pozisyon azaltıyoruz. Kırmızının altına çok miktar azaltıyoruz. Yeşilin altında ise pozisyon taşımıyoruz. Böyle görünüyor şu anki stratejimiz. Öyle değil mi arkadaşlar? Net, basit ve sade. Aslında çok kolay. Hiç para kaybettik mi? Çok az. Küçük küçük aralıklarla para kaybettik. Bundan sonra da aynı stratejiyi izlersen muhtemelen sen de öyle. Küçük küçük paralar kaybedebilirsin. Büyük trendi yakalarsın, trendle gidersin. Umarım size yararlı bir eğitim olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu çok önceden çektim. Şu an fiyat burada değil. Çünkü önümüzdeki hafta, çarşamba günü daha doğrusu uzun bir on beş gün kadar süren bir uzak doğu seyahatim olacak. Peşin videoları çektim ama bu zamanı geldiği zaman bu video size yine bir cuma akşamı yüklenmiş olacak. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.